Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Blender eğitim serimizi kısa bir süreden sonra tekrardan devam ediyoruz. Bir mola vermek zorunda kaldım. Sizler de kusuruma bakmayın. Ama tekrardan hemen hızlı bir şekilde videolar çekmeye başlıyorum şu anda. Sizlerle beraber bugün 8. videomuzu çekeceğiz bu serideki. Evimizi tasarlamaya devam ediyoruz. İsterseniz sözü uzatmadan direkt videoya başlayabiliriz. Bu arada yorum yapan ve abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda abone sayım 16'ya çıkmış durumda. Gerçekten yorum sayılarımda, beğeni sayılarımda, izlenme sayılarımda artış bulunmakta. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine dediğim gibi Canva tasarım videolarımı ve Blender eğitim serisini devam etmek istiyorsanız bana abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim o zaman. Evet, geçen dersimizde en son biz sizlerle beraber ikinci katını yapıp tasarlamıştık evimizin. Şimdi ise sizlerle beraber bu pencere boşluklarını bir pencere tasarımı yapacağız bu dersimizde. Aynı şekilde Material Properties kısmına da renklendirmelerini yapacağız zaten. Hemen o zaman başlayalım. Şöyle cursor'ım gördüğünüz gibi güzel bir noktada bulunmakta. Hemen Shift A ile beraber bir plane ekliyorum. Zaten ekleme kısımlarını artık öğrendiniz. Add menüsünden veyahut da Shift A ile ekleyebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz materyali. Daha sonrasında RX ile 90 derece döndürerek bunu dik bir hale getiriyorum. Daha sonrasında da GZ diyerek 1 metre yukarı alarak tamamını görünür bir hale getiriyorum aslında ben plane'imin. Hemen kenar seçim aracıma geliyorum. Şöyle yapalım sizlerle beraber. Burada bir şu penceremizin ölçüsünü öğrenelim ilk önce. Mesela dikeyde ne kadar? 2 metre. Yatayda da 1.7 metreymiş bu penceremizin ölçüsü. Hemen y ekseninden 90 derece bir bitimde bakarak tam karşıdan ben plane'ime bakayım. Plane'im şu anda gördüğünüz gibi 2 metre 2 metre ölçülerine sahip bir materyal. Biz hemen bu 2 metreye zaten değiştirmeyeceğim. Boyu iyi ama ben enlemesine bunu 1.7 metreye indirmem gerekiyor. Nasıl yapabilirim bunu? GX diyerek X ekseninde biraz azaltarak şu şekilde 7 metre, 1.7 metre yapmış olurum aslında ve istediğim kapı ölçümü de bu şekilde oluşturmuş olurum. Daha sonrasında bir kapının ne olur? Çerçeveleri olur. Çerçevelerini biz peki nasıl yaparız? Önceki derslerimizde görmüş olduğumuz Insert Faces, yani girinti aracımızı kullanarak, yani Çift I klavyeden kısa yolu söyleyeyim size. Bunu kullanarak aslında işlemimizi gerçekleştirmiş oluruz. Gördüğünüz gibi burası 2 metre, burası 1.7 metre. Hemen yüzey seçim aracıma gelerek buradan Loop Cut aracımı seçerim ve loop cut aracımı direkt CTRL R ile beraber seçim yapmış olurum. Loop Cut aracımı aldıktan sonra dikeyde ben bu plane'imi ikiye tam eşit bir şekilde bölmüş oluyorum. Daha sonrasında aldığım yüzey seçim aracımla beraber yüzeylerimden bir tanesini seçtikten sonra Çift I'ya tıklayarak, yani I harfimize iki kere tıklayarak 0.05 gibi bir ölçü girerek ben aslında pencerelerimin PVC kısımlarını oluşturmuş oldum.
Daha sonrasında diğer yüzeyime gelerek aynı işlemi bu yüzeyim için de yapmış oldum. Bu yüzey içinde yaptıktan sonra çerçevelerim aslında oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi şöyle farklı bir açıdan bakalım biz plane'imize. Bir pencerenin aslında genel olarak yapısını yapmış olduk. Şu anda ne yapmamız gerekiyor bizim? Pencerelerin yani camların iç tarafta kalıp çerçevelerinin dışarıya doğru çıkıntılarını yapmamız gerekiyor. Yani bu gerçek hayattaki real bir görüntü oluşturmak için bunu yapmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Biz ilk önce ne yaparız? Tüm bu çerçeve olacak yani PVC olacak kısımları mouse'umuz yardımıyla seçeriz. Seçtikten sonrasında E tuşuna basarak Y'ye basarız. Yani Y ekseninde ileri geri extrude ettirmiş oluruz. Birazcık şöyle ileri şekilde çıkıntı yaparak gördüğünüz gibi aslında bir pencerenin yapısını oluşturmuş olduk. Peki bunun renklendirmesi nasıl olacak? Günlük hayatta antrasit renkler şu anda daha moda halinde. Tabii ki kahverengi falan bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey ve sizin nasıl kullanmak istediğinizde, nasıl bir ev tasarımı yapacağınıza göre değişebilecek bir şey. Ben burada antrasit renk kullanacağım renk skalamdan. İlk önce bunun için ne yapmam gerekiyor? Benim Z tuşuma basıp Material Preview kısmına gelmem gerekiyor ki burada Material Properties zaten adından anlaşılacağı üzere özellikler verirken hata almamam için Material View'a yani nasıl bir daha adını görelim. Material Preview adına geçmiş oluyoruz. Yani Material Preview moduna geçmiş oluyoruz ve bu görünümde biz aslında penceremize renklendirmeleri yapacağız ve cam efektini vermiş olacağız. Peki buna nasıl geliyoruz? Sağ tarafta, sağ alt tarafta gördüğünüz burada hemen en altta bir küre şeklinde Material Properties adında üstüne geldiğinizde zaten yazar. Material Properties adında bir özelliğimiz var bizim. Burada biz dediğim gibi daha önceki videolarımda anlatmıştım. Yeni gruplar için alanlar açıp yeni gruplar oluşturuyoruz ve bu gruplara biz aslında yaptığımız tasarımın bazı yüzeylerini assign ediyoruz. Assign ettikten sonra ise bunları selectleyip bunlara farklı özellikler verebiliyoruz biz. Farklı modlar veya da renkler verebiliyoruz. Hemen isterseniz biz de modellememiz üzerinde bunu uygulayalım. Buradan artıya basarak yeni boş bir gruplandırma alanı oluşturduktan sonra new diyerek yeni bir grup oluşturuyorum. Burada materyal olan ismimi ben camlar adında değişiyorum arkadaşlar. Camlar yaptıktan sonra bunun geri kalanında PVC kısmı olacak. Buraya da bir tane daha ben yer açıyorum. New diyerek buna da PVC kısmı diyerek bu şekilde ben iki tane grup oluşturmuş oluyorum. Hemen camlar kısmının üzerine geliyorum. Burada iki tane yüzeyim var. Cam olacak iki tane yüzeyim var. Bu iki yüzeyi seçtikten sonra bunları camlar adlı grubumun içine assign ediyorum. Bakın şimdi seçimimi bıraktım ve camlar adlı yüzeyimin seçimini istedim fakat yine bana hata verdi. O zaman şöyle yapalım biz de. PVC olacak kısımları seçelim. Yani tüm renklendireceğimiz alanları seçelim hızlı bir şekilde sizlerle beraber.
Evet, seçiyorum. Siz de bu arada hemen seçim yapabilirsiniz. Eğer benimle beraber eş zamanlı olarak ilerliyorsanız. Ki bence bu daha çok sizin gelişiminiz için etkili olan bir şey. Hemen şöyle bakayım, biraz yakınlaştırayım. Tam da göremiyorum nereye seçip seçmediğimi. Evet. Şurası kalmış galiba. Seçimimi yaptım ve son bir tane. Evet, her yeri seçmişiz şu anda. Gördüğünüz gibi bunları seçtikten sonra PVC'me tıklıyorum ve assign ediyorum. Daha sonrasında select dedikten sonra gördüğünüz gibi benim PVC kısımlarımı seçmiş bulunmakta. Tekrardan ben bu camları camlar adlı bir grubuma assign ediyorum. Bakalım şu an seçecek mi? Şu an seçti ama üst kısımları da seçti. O zaman biz şöyle yapacağız. Bu camları default özelliklerine geri döndüreceğiz ve tekrar yeni bir grup oluşturacağız. Sonrasında bu grubun adını da ben camlar 2 diyeyim mesela örnek olarak. Bu camlar 2 adlı grubuma ben tekrar bu iki yüzeyimi seçerek assign ediyorum. Daha sonrasında select ettikten sonra gördüğünüz gibi camlarımız seçilmiş durumda. Uygulama ile ilgili bir hata olabilir veyahut da bizim yaptığımız basit bir hata olabilir. Bunları hemen düzeltebiliriz zaten. İsterseniz ilk önce camlarımıza cam özelliği verelim. Buradan önceki derslerimde bahsettiğim gibi Surface kısımlı addan modlar vardı. Buraya gelerek Glass kısmına tıkladığımda gördüğünüz gibi parlak, aynı bir aynanın yüzeyi gibi aslında gerçek hayatta görünen bir cam yüzeyi gibi görünmüş oldu. Bu modu vermiş olduk biz. Daha sonrasında geliyorum burada PVC kısmımı select yaparak diğer kısımlara da base color, yani basit renklerden böyle bir renk vereceğim. Bunu da buradan direkt ben siyah yakın bir renk seçeyim şöyle. Çok fazla da koyu olmasın. Şöyle gördüğünüz gibi bu üstleri falan seçmedim. Bunları da seçebilirsiniz hemen. Şöyle seçelim hatta bakın. Boş olan kısımlarda nasıl ekliyoruz bu kısmı bizim yeni grubumuza. Şöyle alt iki yüzeyi seçtikten sonra gördüğünüz gibi kenarlarını da seçmiş bulunmaktayım. Ne yapıyorum? Geliyorum burada PVC kısmıma assign ediyorum ve assign ettikten sonra göreceksiniz ki seçtiğim ve assign ettiğim kısımlarda aslında aynı rengi almış oldu. Evet. Şimdi ben yüzey seçim aracım seçiliyken geliyorum. Bu ya hazırlamış olduğum pencere modelimin her yüzeyini, hiçbir yerini seçimsiz kalmayacak bir biçimde. Yani bunu eğer bir tarafını, bir noktasını seçemezseniz siz bunu hareket ettirirken o zaman ne olur? Direkt o seçemediğiniz yüzey veyahut da nokta orada kalır ve diğer yüzeyler hareket ettiğiniz noktaya doğru gider. Bu da kötü bir hataya sebep olur. Şöyle GX diyelim. Bakalım. Ben seçebilmişim. Bakın gördüğünüz gibi seçimde hiçbir hata yok. Şöyle yakınlaştıralım. Tam X eksenini de ayarlayalım. GX diyeyim. Şöyle tam tamına ayarlamış gibi oldum. Daha sonrasında GZ diyeyim ve yüksekliğini ayarlayayım. Yani Dikey eksende ayarlayalım. X eksenine gelelim. Gördüğünüz gibi geride duruyor. Bunu ben öne kadar getirmem gerekiyor. G, Y diyerek şu şekil boşluğa oturtuyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, şu anda biz evimizin aslında ilk camını, yani ilk penceresini çok çok basit bir şekilde hazırlamış olduk. Bu ilk seviyedeki bilgilerle beraber. Dediğim gibi diğer kapıları da aynı bu şekilde kopyala yapıştır mantığıyla beraber yapacağız. Bir sonraki dersimizde sizlerle beraber bu camı çoğaltarak yerlerine oluşturacağız. Eğer farklı bir pencere modelimiz varsa veyahut da mesela çelik kapı modelimiz varsa bunu tekrardan bir şekilde modelleyip renklendirmesini yine Material Properties kısmından hazırlayıp direkt oraya koyacağız. Daha sonrasında evimizin çatısını yapıp önüne bir garaj alanı oluşturabiliriz. Tabii ki bu videolar bununla beraber bitmeyecek. Bunları yaptıktan sonra mesela ilerleyen videolarımızda dediğim gibi bir evin iki duvarı, bir odanın iki duvarı durur. İki duvarını yok ederiz. Yani içi gözükecek bir biçimde yaparız ve içini eşyalarla doldururuz. Bir oda görünümü elde ederiz ve burada renklendirmeli bir şekilde 3 boyutlu tasarımımızı yaparız. Daha gerçekçi bir tasarım yaparız. Hemen obje moda geçelim ve obje modda nasıl gözüktüğüne bakalım. Şöyle farklı solid moda geçeyim mesela nasıl gözüktüğüne. Solid modda gördüğünüz gibi verdiğimiz renklendirmeler gözükmüyor. Çünkü materyal viewport modunda değiliz. Tekrardan geçtim ve hatta farklı bir moda geçeyim. Bu da biliyorsunuz ki render mod. Burada ışığımız olmadığı için render mod şu an çalışmıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi farklı bir renk verebilirsiniz isterseniz. Mesela evet, şöyle daha çok belli oldu bence gördüğünüz gibi. Evet. Bence gayet güzel gözüküyor. Ve gerçekten ilk kez tasarım yapmaya başlamış, ilk kez modelleme yapmaya başlamış kişiler için de gerçekten mutluluk verici bir tasarım olacağını düşünüyorum ben. Bu şekilde farklı farklı evler modelleyebilirsiniz. Daha fazla videolar gelecek. Devamında izlemek istiyorsanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacağınız güzel yorumları bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere.